Beykoz Belediye Başkan Yardımcısı Fidan Gül hakkında ihaleye fesat karıştırma iddiasıyla gözaltı kararı verildi. Fidan Gül'ün evinde ve belediyedeki makam odasında arama yapıldı. Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığınca Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler'in de aralarında bulunduğu on iki şüpheli tutuklandı. İhaleye fesat karıştırma, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, üyelik ve yardım suçlarına ilişkin başlatılan soruşturma sürüyor. Soruşturma kapsamındaki iddiaların arasında Başkan Yardımcısı Fidan Gül'ün Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü bünyesindeki yapılan mal alım ihalelerinin bir kısmına fesat karıştırılması üzerine yakalama ve gözaltı kararı çıkarıldı. İstanbul Emniyeti Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri karar üzerine Gül'ü gözaltına aldı. Şüphelinin ev ve iş yerlerinde de aramalar yapıldı. Evet, bu olay yerel yönetimlerde şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkesinin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Beykoz Belediye Başkan Yardımcısı Fidan Gül hakkında verilen gözaltı kararı ve yapılan aramalar kamu ihalelerindeki usulsüzlük iddialarının artık göz ardı edilemeyeceğinin bir göstergesi. Ancak dikkat çeken en önemli nokta sadece bir belediye başkan yardımcısının değil, bizzat belediye başkanı Alaaddin Köseler'in de dahil olduğu on iki kişinin tutuklanmış olmasıdır. Bu iddialar yapıların sadece bireysel olarak değil, kurumsal yapı içinde sistematik hale gelmiş olabileceğine dair ciddi bir sinyal veriyor. Eğer bu iddialar doğruysa kamu kaynaklarının belirli çıkar çevrelerine aktarılması aslında ihtiyaç sahiplerinin ve halkın cebinden çalınan bir değer anlamına gelir. Özellikle sosyal yardım gibi önemli bir alanda bu tür bir usulsüzlük yapıldığı iddiası daha da vahim. Bu soruşturmanın sonucunda yalnızca hukuksal değil, siyasi ve etik sorumlulukların da ortaya konulması gerekiyor. Toplumun güvenini yeniden kazanmak için hem yerel hem ulusal düzeyde daha sıkı meka- daha sıkı denetim mekanizmalarına ve şeffaf bir ihale sistemine ihtiyaç vardır. Avrupa Birliği'ndeki yirmi yedi ülke Filistin'e desteğini resmen ilan etti. A B Dışişleri Temsilcisi Kallas, Lüksemburg'da gerçekleştirilen Avrupa Birliği ile Filistin Yönetimi üst düzey diyalog toplantısının ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Gazze'de yaşanan dehşet verici can kayıpları ve yıkım nedeniyle Filistin halkı ile dayanışma içinde olduklarını ifade eden Kallas, Gazze'ye yardımların tamamıyla bloke edilmesini kınıyoruz. İsrail insani yardım ulaştırılmasını tam olarak yeniden sağlamalıdır, dedi. Avrupa Birliği'nin iki devletli çözüm konusundaki yaklaşımının net olduğunu ifade eden Kallas, bu savaşın askeri yollu bir çözümü yoktur. Her iki taraf için de acıların sona ermesi ancak müzakerelerin yeniden başlamasıyla mümkündür. Avrupa Birliği olarak inandığımız şey iki devletli ve müzakere ile ulaşılmış bir çözümdür, dedi.
Bu gelişme Avrupa Birliği'nin artık sadece endişe duyuyoruz demekten çok daha fazlasını yapmaya başladığının güçlü bir işareti. yirmi yedi ülkenin tamamının Filistin'e destek veren ortak bir duruş sergilemesi diplomatik dengelerde önemli kırılma noktası olabilir. Özellikle A B Dışişleri Temsilcisi Kallas'ın Gazze'deki insani trajediyi açıkça kınaması ve İsrail'e insani yardımı yeniden sağlaması yönündeki çağrıda bulunması uzun süredir pasif kalan uluslararası aktörlerin de pozisyonlarını gözden geçirmesine neden olabilir. Bu savaşın askeri yollu bir çözümü yoktur ifadesi ise sadece bugünkü çatışmalara değil, on yıllardır süregelen çözümsüzlüğe karşı da net bir mesaj niteliğinde. Bu açıklama uluslararası toplumun tarafsız kalmayacağı bir eşiğe gelindiğini ve tarafsızlık adı altında süregiden adaletsizliklere daha fazla göz yumulamayacağını da gösteriyor. Belki de ilk kez Avrupa Birliği'nin vicdanı ortak şekilde ses veriyor. Evet, darısı Müslüman aleminin başına, söylem değil, eylem zamanı. C H P Gaziantep Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz beraberindeki beş meclis üyesi ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti. Görevlerine bağımsız olarak devam edeceğini söyleyen Yılmaz, bir yıllık süreçte şahsıma yapılan tüm müdahalelere C H P il başkanlığının sessiz kaldığını belirtti. Yılmaz, şahsi iktidar peşinde koşanların kirli rant düzeyinin, iftira siyasetinin ve ahlak dışı kumpasların belediye yönetimini felç ettiğini üzülerek belirtmek zorundayım. Gün be gün artan baskılar, tehditler, itibarsızlaştırma çalışmaları ve belediyeyi bir çıkar kapısı gören anlayışla mücadele ederken yalnızca şahsıma değil, Gaziantep halkının da iradesine müdahale edilmiştir. Belediye meclisinde halkın çıkarlarına aykırı kararlar almak için kurulan bir takım çıkar çeteleri, millete hizmeti engellemek amacıyla yaratılan yapay krizler ve bazı milletvekilleriyle bir kısım meclis üyeleri eliyle yürütülen kumpaslar artık tahammül edilecek durumu aşmıştır dedi. Evet, bu açıklama sadece bir istifa değil, aynı zamanda bir isyanın, bir itirazın ve yerel siyasetin derinliklerindeki çürümüşlüğe dair sert bir ifşanın ilanıdır. Umut Yılmaz'ın sözleri parti içi demokrasiye dair tartışmaları yeniden alevlendirecek nitelikte. Kendi partisine yönelik bu denli ağır ithamlar C H P'nin yereldeki örgütlenme yapısının nedenli yıprandığını gözler önüne seriyor. Özellikle şahsi iktidar peşinde koşanların kirli rant düzeyinin, iftira siyasetinin ve ahlak dışı kumpasların belediye yönetimini felç ettiğini üzülerek belirtmek zorundayım ifadesi yerel yönetimlerin nasıl baskı ve çıkar savaşı içerisinde olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Bu sadece bir kişinin isyanı değil, bir sistem arızasının dışa vurumudur.
Yılmaz'ın bağımsız devam etme kararı C H P içinde büyüyen krizin sessiz kalınamayacak bir eşiğe ulaştığını gösteriyor. Eğer bu iddialar doğruysa mesele sadece bir belediye başkanının istifası değil, halk iradesine, yerel yönetime ve demokratik değerlere yönelik de ciddi bir müdahaledir. Bu açıklama yalnızca Gaziantep için değil, Türkiye genelinde muhalefet partilerindeki iç hesaplaşmaların nedenli derinleştiğini de göstermesi açısından çarpıcı ve sarsıcı bir örnektir. Bu hafta Şehitler Haftası. Bu topraklarda özgürce nefes alabiliyorsak birilerinin son nefesini bu vatan uğruna vermiş olmasındandır. Şehitler Haftası sadece bir anma değil, bir uyanış, bir hatırlayıştır. Her bayrak dalgalandığında, her ezan yükseldiğinde bir şehidin duası tutulur göklerde. Onlar ki canı pahasına bizlere vatan bıraktılar. Unutulmasın, şehitlik ölümlerin en sessizi ama etkisinin en gürüdür. Bu hafta onları sadece anmakla kalmayalım, bıraktıkları mirasın kıymetini bilerek yaşayalım. Özgürlüğümüz bir şehidin son nefesine borçlu. Unutma, bu topraklara düşen her can bir al bayrağı daha göğe yükseltmek içindi. Minnetle, rahmetle ve saygıyla aziz şehitlerimizi anıyoruz. Ruhları şad olsun. Konya'da gece yarısı film sahnelerini aratmayan bir olay yaşandı. Bir taksi şoförü kendini gasp etmeye çalışan saldırgana biber gazı sıkarak kurtuldu. Evet, yanlış duymadınız. Direksiyon başındaki şoför hayatını saniyeler içerisinde savundu. Olay Konya'nın sakin sayılan semti Meram'da gerçekleşti. Taksiye müşteri gibi binen kişi bir süre sonra şoföre saldırmaya çalıştı. Ancak hesaba katmadığı bir şey vardı. Şoförün cebinde taşıdığı biber gazı. Bu arada saldırgan şoföre silahla saldırmaya çalıştı. Soğukkanlılığını koruyan sürücü gazı sıkarak saldırganı etkisiz hale getirdi ve polisi aradı. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler saldırganı gözaltına aldı. Mahkemeye çıkarılan zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Taksi şoförleri artık sadece direksiyon değil, can güvenliğini de korumak zorunda. Geceleri çalışan, her yolcuyu potansiyel bir tehlike olarak görmek zorunda kalan bu insanlar adeta hayatta kalma savaşı veriyor. Bu kez şanslıydık. Ya biber gazı olmasaydı? Soru, asıl soru şu. Taksi şoförleri kendini savunmak için kendi yöntemlerini mi üretmeli yoksa sistemsel çözümler artık şart mı? Araç içi kameralar, panik butonları, hatta güvenli güzergah sistemleri ne zaman gündeme gelecek? Evet, sizler ne düşünüyorsunuz? Taksi şoförlerinin güvenliği için yeterli önlem alınıyor mu?